Arkadaşlar merhaba. Olmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde yardımcı eylem görevinde kullanılmıştır? Arkadaşlar, olmak ve etmek sözcükleri cümlelerde asıl eylem görevinde de kullanılabilir, yardımcı eylem görevinde de kullanılabilir. Bu sözcüklerin kullanıldığı cümlelerde bu sözcüklerin yerine başka bir sözcük getirildiğinde cümlenin anlamsal bütünlüğü değişmiyor ise bu sözcükler asıl eylemdir. Şimdi örneğimize bakalım. Nihayet istediklerin oldu. Buradaki oldu fiilinin, olmak fiilinin yerine gerçekleşmek fiilini, yani gerçekleşmek eylemini kullanıyorum ve cümlenin anlamının bozulmadığını, değişmediğini görüyorum. Dolayısıyla buradaki olmak fiili yardımcı fiil değil, asıl fiildir, yani asıl eylemdir. Diğer örneğimize bakalım. Yağış gün boyu etkili oldu. Buradaki olmak eylemi yardımcı eylemdir. Çünkü bunun yerine başka bir eylem getiremiyorum. Dolayısıyla bu durumda olmak eylemi yardımcı eylem görevinde kullanılmış olur arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde geçen olmuştu fiili asıl fiil görevindedir. Çünkü bu fiilin yerine uymuştu fiilini kullanabilirim. Cümlenin anlamsal bütünlüğü bozulmaz. Bu nedenle olmuştu fiili burada asıl fiildir. Bu cümleyi geçiyorum. B seçeneğinde geçen olurdu fiili de asıl fiildir. Çünkü bu fiilin yerine arkadaşlar pişerdi sözcüğünü kullanabilirim, fiilini kullanabilirim. Dolayısıyla olmak fiili bu cümlede de asıl fiil görevindedir. Bu nedenle bunu da geçiyorum. C seçeneğinde geçen olmuştu fiili asıl fiil değil, yardımcı fiildir. Çünkü bu fiilin yerine bu fiil ile aynı anlamı karşılayacak bir fiil gelemiyor. Dolayısıyla olmuştu ifadesi burada yardımcı eylemdir ve kendisinden önceki belli ismiyle birlikte birleşik eylem oluşturmuştur. Bu nedenle bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. D seçeneğinde geçen olmak fiili yetişmek fiili anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla bu fiilin yerine yetiştiler fiilini getirdiğimde cümlenin anlamsal bütünlüğü değişmiyor, bozulmuyor. Dolayısıyla buradaki olmak fiili de asıl fiil görevindedir. Bu nedenle bu cümleyi de geçiyorum. E seçeneğinde geçen olmuştu fiilinin yerine gerçekleşmişti fiilini kullanabiliyorum ve cümlenin anlamsal bütünlüğünün bozulmadığını görüyorum. Dolayısıyla buradaki olmak fiili de asıl fiildir. Bu nedenle bunu da geçiyorum. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.